Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Marvel Rivals ve onun mükemmel ötesi rekabetçi deneyiminden biraz bahsedeceğim. En azından kendi deneyimlediğim kadarıyla böyle birazcık içimi dökmek istiyorum. Bu oyunun rekabetçisinin neden oynanmaması gerektiğini ve nasıl toparlanabileceğiyle ilgili birkaç tane konuyu ele alacağım. Dilerseniz çok uzatmayayım, hemen başlayayım. İlk olarak neden oynanmamalı bunu söylemek istiyorum. Ki bunu bence siz de birçok kez yaşamışsınızdır. Hani 6 kişinin 2-2-2 şeklinde bölünmesinin en doğru olduğu bir oyun oynuyoruz sonuçta. Ve birçoğumuzun hani karşılaştığı bir durum var dediğim gibi. Maçta 4 tane DPS oluyor. <laughs> Bir tane tank, bir tane support oluyor. Hani bu normal mi arkadaşlar? Mesela ben genelde ilk pick'ten direkt hani DPS'i kilitliyorum. Çünkü benim main'im DPS. Psylocke oynuyorum ben sadece ve hani karakteri de iyi oynadığımı düşünüyorum. Adam geliyor, bir tane daha DPS çekiyor. Biri bir tane daha DPS çekiyor. Ulan adam gidiyorsa bir tane daha çekiyor. Hani ben bırakıyorum karakteri, Mantis'e geçiyorum mesela. Ya bunu çoğu maçımda yaşadım. Hani benim mesela arkadaşım var. Çocuk DPS oynamak istiyor ama adam full tank oynuyor rekabetçide. Çünkü asla DPS gelmiyor. Sadece bir defa DPS oynadı ve rahat bir 30 maç falan atmıştır belki ya da 20 maç, bilmiyorum. Bayağı bir maç attı ama bir defa oynayabildi dediğim gibi. Ya mesela bu normal bir şey değil. Karşıya bakıyoruz arkadaşlar. Hani ne hikmet oluyor ben gerçekten anlamıyorum ancak rakibimiz her zaman biz böyle 4 DPS 1 tank oynarken falan onlar 2-2 bölünüyorlar böyle. İşte tankları da supportları da DPS'leri dengeli bir şekilde bölünmüş ve çok rahat eziyorlar. Normal tabi ezmeleri de. Elimizden gelen her şeyi yapsak da takımımızın SMVP'si de olsak oyun bize her türlü eksiği yapıştırıyor. Ve biz öyle ekrana bakıyoruz arkadaşlar. Yani kaldık böyle. Gitti. Puanların çöpe gitti. Niye? Çünkü takımına birkaç tane aver geldi mesela. Ha bu durum mantıklı mı? Bana kalırsa değil. Zaten o yüzden videoyu çekiyorum. Bunu düzeltmek için aslında oyuna uygulanabilecek çok basit bir yöntem var. Bunun adı da rol kitleme. Hani League of Legends'taki mantık gayet de basit, biliyorsunuzdur. İlla oynayanınız vardır yani aranızda. Eşleştirme öncesinde ne oynamak istediğimizi seçiyoruz. Mesela tank mı oynayacaksın, DPS mi oynayacaksın? Biz bu rolleri seçtik diyelim arkadaşlar. Ardından oyuna girdik ve oyun gitti bizi support atadı mesela. Ya biz ne seçmiştik ama tank ve DPS. Al işte mesela istemediğimiz rol geldi. Bu durumda ne yapacak mesela oyun? Çok basit. Gideceksin, sadece support rolü seçilebilir olacak orada. Yani support karakterleri oynanılabilir olacak. İşte Loki'siydi, Luna Snow'uydu, Mantis'iydi, Jeff'iydi. Onun dışındaki karakterler kilitlenecek. Oynayamayacak abi. Ya adam o rolü ya oynamak zorunda ya da maçı terk eder. Bir güzel ceza yer. Maçtaki oyuncular da eksi almaz. Maç iptal olur, biter. Hani bu mantığı yapmak bence zor olmamalı. Bu sistemde olmadığı sürece ben rekabetçi oynamanızı bak gerçekten diyorum tavsiye etmiyorum. Çünkü kendinize eziyet edersiniz. Ben mesela kendime eziyet edeceğimi bildiğim için oynamıyorum. Belki video için oynarım ama video çekmek dışında Cidden oynamam. Yani solo bir şekilde asla ve kayıt dışında gidip de ranked kasmayacağım. Çünkü eğlenceli değil. Hani en az 3 kişiyle girmiyorsam gerçekten girmenin bir manası yok. Boşa oynuyoruz çünkü. Ya arkadaşlar, benim için ana problem bu. Hani şu an ben rekabetçiyle ilgili genel anlamda büyük problem olarak bunu görüyorum. Bir de çok fazla eksi veriyor dediğim gibi. Yani siz mesela takımda iyi bir oyuncuysanız bence o kadar eksi almamanız gerekiyor. Ya bunu birazcık dengelemeleri gerekiyor ya. Tamam, takım kaybetti. Okey. Tamam ya, kaybettik. Olabilir. İnsanlık hali. Hani her mesela 2-2 dağılmışsınızdır, yine kaybetmişsinizdir. Bak gerçekten problem değil. Ve takımdan bir tane SVP çıkıyor değil mi? Hani o sizin takımınızın aslında MVP'si işte. Kazansanız MVP olacaktı adam. Mesela o kişinin, o oyuncunun aldığı eksinin bence çok çok daha az olması gerekiyor. Hatta neredeyse almaması bile gerekiyor. Yani oyunun ödüllendirici olması gerek arkadaşlar. Yani ranked kasmak bu kadar eziyetli bir şey olmamalı. Ya bir puan alıyorsun, bir maç sonra kaybediyorsun. Ya kaybettiğin zaman da ufak bir artı alsan dünyanın sonu mu abi mesela? Bence değil ya. Hani ne olacak? Mesela kazanan adam ne kadar artı alıyor? Benim gördüğüm kadarıyla artı 30 ve 45 arasında veriyor genelde oyun. Tamam, mesela adam çok güzel oynamış değil mi? Karşı takımda ama kaybetmiş. Sen git ona mesela bir artı 5 ile 15 arasında puan ver. Kaybetti diye illa puanını almak zorunda değilsin. Ona da puan verse ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle bir yeni bir amaç çıkacak oyunun içerisinde. Takım arkadaşlarınız kötü oynamayacak. Çünkü mesela maç gidiyor ama adam diyecek ki ya tamam maç gidiyor da ben elimden geleni yapayım. Hani maç bittiği zaman SVP olurum, eksi almam. Anlatabiliyor muyum hani? O 6 kişilik oyuncu grubundan bir kişi artı ile çıkabilmeli. Ha, bunlar gerçekten zor şeyler değil. Böyle bir oyun yapıyorsanız bu tür olayları yapmak zor olmamalı. Ben Reddit'te bir şey okudum arkadaşlar. Doğruluğu tartışılır ancak tam olarak şu şekilde çevireceğim size. Yakın zamanda Marvel Rivals geliştiricileri tarafından Marvel Rivals için rol sırasının planlanmadığı duyuruldu. Ve devamında da arkadaşımız demiş ki lütfen rol kuyruğu hakkındaki tüm düşüncelerinizi, şikayetlerinizi, geri bildirimleri, fikirlerinizi ve diğer her şeyi burada belirtin diye. Ben size bu gönderinin linkini atacağım. Burada 1000'den fazla yorum var. Birçok insan da benim size bu anlattığım problemleri yaşamış ve düzeltilmesini de istiyorlar. Ancak şu an hani bu doğru mudur değil midir dediğim gibi araştırmadım. Ben sadece buradaki yazıya göre söylüyorum. Geliştirici ekibi bunu düşünmüyormuş. Eğer gerçekten düşünmüyorlarsa yazıklar olsun. Çünkü hani direkt projenize ihanettir mesela bu. Hani böyle bir oyun yapıyorsun, az önce de söyledim. Yaptığın bu oyunun arkasında durman gerekiyor. Mesela şey bile saçma arkadaşlar, bu arada aklıma geldiği için söylüyorum şu an. Rekabetçi 10 level'da açılmamalı. 10 level'da açılması nedir ya? Ben yan hesap açtım, tamam mı? Sırf şu mavi puan var ya hani kostüm almamız için yarayan para. Hani orada şey kasacaktım, 10 level kasacaktım. Kendi kodumla beraber ödül alacaktım. Hani illegal bir şey değil. Bayağı yapılabilir bir şey. Ben bunu yapmak için dediğim gibi yan hesap açtım ve 1,5 saatte Oldum. 1,5 saat sürdü 10 level olmam. Aynı taktiği arkadaşıma söyledim. Kendisi 1.1 saatte mi 1.2 saatte mi ne 10 level'a geldi. Bakın daha kısa yapabilirsiniz ama daha uzun süremez. Gerçekten süremez. Hani öyle bir şey çok basit. Yani bir rekabetçi deneyiminin 1 saatte açılmaması gerekiyor. Bu kadar basit olmamalı arkadaşlar. Ha mesela ne yapabilirlerdi? 30 level sınırı koyabilirlerdi. 30 level bence gayet yeterli bir sınır. Hani 30 level'a geldikleri zaman oyuncular rekabetçiye girebiliyor olsaydı. Çünkü şey problemi görüyoruz biz. Hani bence oyuncular oyunu bilmiyor da o yüzden öyle yapıyorlar. Mesela niye 4 DPS başlıyorlar? Hani kimse şey düşünmüyor mu ya benim takımda hani tank ihtiyacı var şu an ben tank almalıyım vesaire. Bunu niye düşünmüyor? Adam oyunu bilmiyor belki. Bunu bilmesi için de bu adamın oyunda daha fazla vakit geçirmesi lazım. Direkt rekabetçiyi böyle kafasına dayayıp üzerine bir de böyle kötü bir sistem verirsen o adam eğlenmez ki. Gerçekten şu oyunun rekabetçisinden eğlenenlere helal olsun. Özellikle solo ya da duo. Üzerine bir şey demiyorum. Bakın 3, 4, 5, 6 hani o şekilde giriyorsanız eğlenirsiniz. Sıkıntı yok. Ben şu an bu oyunun 6 kişiyle rekabetçisine gireyim ben de eğlenirim. Ama solo bir şekilde oyun sarmıyor arkadaşlar. Gerçekten sarmıyor. Hani umarım bunun için ileride bir adım atarlar. O fikirleri umarım ki değişir. Çünkü böyle gitmez. Ben açıkçası bu şekilde giderse rekabetçi tarafında oyuncu kaybedeceklerini düşünüyorum. Diğer modlarına bir şey demiyorum. Oynuyoruz, onlarda ben eğleniyorum, hiç sıkıntı yok. Ama rekabetçisi gerçekten mide bulandırıyor. Cezalandırma sistemi olsun, eşleştirme sistemi olsun ve daha diğer aklıma şu an için gelmeyen diğer her şeyle birlikte gerçekten boşa çıkıyor diyebilirim. Daha fazla da bir şey demek istemiyorum. Çünkü dediğim şeyleri tekrar etmeye başlayacağım muhtemelen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum bu dakikaya kadar tabi dinleyen varsa. Başka bir videoda görüşmek üzere. Biraz içimi dökmüş oldum, rahatladım vallahi ben de. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşürüz.